EYT sonrasında milyonlarca kişi emeklilik imkanı yakaladı. Düzenleme sonrasında kapsam dışında kalanlar gözlerini staj ve çıraklık sigortasına göz çevirdi. Beklenen düzenleme çıkarsa çıraklık sigorta girişi olanlar, bu dönemler için borçlanma yaparak, söz konusu süreleri uzun vadeli sigorta kollarından saydırabilecek. Staj ve çıraklık sigortası için araştırmalar hız kesmeden devam ediyor. İşte, EYT düzenlemesi sonrasında staj ve çıraklık gelişmeler. EYT düzenlemesi sonrasında milyonlarca vatandaş emeklilik imkanı yakaladı. Kapsam dışında kalanlar ise yeni gelecek açıklamaları yakından takip ediyor. Hal böyle olunca gözler staj ve çıraklık sigortası yapılacak yeni düzenlemelere çevrildi. Konu hakkında geçtiğimiz günlerde açıklamalar gelmişti. 9 Eylül 1999'dan önce sigortalı olanlar ile borçlanmayla başlangıcını bu tarih öncesine çekebilenlere yaş şartı kaldırıldı. Borçlanma formülleri ile emeklilik hakkı elde etmek isteyenler staj ve çıraklık sigortası için detayları merak ediyor. İşte, EYT staj ve çıraklık, borçlanma formülleri için detaylar. EMEKLİLİKTE Yaşa Takılanlara, EYT, yönelik düzenleme 4 milyonu aşkın kişiye emeklilik yolunu açtı. 9 Eylül 1999'dan önce sigortalı olanlar ile borçlanmayla başlangıcını bu tarih öncesine çekebilenlere yaş şartı kaldırıldı. Bu düzenlemeyle birlikte staj ve çıraklık yapanlar da beklenti içerisine girdi. Mevcut sistem nasıl? Mevcut düzenlemelere göre, staj ya da çıraklık için yapılan sigortalar sağlık sigortaları olarak primlendiriliyor. Dolayısıyla burada emeklilik için gerekli olan primler yatırılmıyor. Bu yüzden şu anki mevzuata göre staj ya da çıraklık başlangıç olarak sayılmadığı gibi, burada ödenen primler de emeklilik hesabında kullanılmıyor. Kimler istisna tutuluyor? Burada iki istisna bulunuyor. Avukatlar, sigortalı olmaksızın ilk 6 ay mahkemelerde, kalan 6 ayda avukat yanında olmak üzere toplam 1 yıllık staj sürelerini gösteren onaylı baro belgesi ve borçlanma talep dilekçesi ile kuruma başvurmaları halinde bu süreleri borçlanabiliyor. Bir yıllık sürenin tamamını borçlanmak şart değil, ihtiyaç kadar da borçlanma yapılabiliyor. Eğer staj ya da çıraklık ile sigortalı çalışmaya başlanılan süre arasında doğumlar olduysa bunlar borçlanıldığında sigorta başlangıcını geri çekebiliyor. Dolayısıyla yaş ve prim şartı da düşüyor. Bakan ne söyledi? Eski Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in geçtiğimiz haftalarda yaptığı bir açıklama çıraklık yapanları heyecanlandırmıştı.